Nerede?
Baban gezmeye gitti.
Hayır, köpekleri buluyor, onlara mama veriyor. Ama kemer çubuk değil.
Nereye gitti?
Beyt'in en sevdiği mamasını vermiyor.
Evet, birazcık bir şeyler alalım mı? Ne dersin?
200 gram var sana vermiştim değil mi?
Abur cubur alalım işte. Önünü aç da gör oğlum.
Anne ben böyle çok seviyorum, gözüküyor.
Hadi bakalım.
Anne. Hadi şey, hani ben tam 2 lira vermiştim ya, yeter.
Evet, ne alalım acaba şimdi? Bakalım bakalım. Bakalım neler alsak. Neler alsak. Hadi bakalım. Şunlar olabilir. Şundan da alalım. Kahvenin yanında güzel. Hadi alalım çıkalım. Değil mi Ömer? Neler alalım başka? Abucu bu. Bak şunlar da çok güzelmiş.
Anne ben şunlardan bir tanesini alayım.
Yumuşak meyve şekerleri de güzelmiş. Evet, o da güzelmiş.
Onu alacağım vallahi ben aldım.
Asıl şundan alayım da ben. Kahvenin yanında falan güzel olur.
Lan.
Gel bakalım.
Hı.
Badem şekeri de alayım. Bunlar da kahvenin yanında güzel olur.
Abla. Lan kadar mısın? Güzel mi bir şey? Aldık mı?
Evet, aldık.
Tamam, küçük küçükler.
Ablan neler aldı acaba?
Bilmiyorum anne. Anne ağzımı kapattın mı?
Bisküvi var.
Dur, kendime de bir tane içecek alayım.
Aa, bu da fındıklı bisküviymiş. Zeynep, istersen bir tane araba getirir misin? Araba.
Anne. Anne link alabilir miyim?
Araba getir, araba.
Anne. Anne neredesin?
Buradayım.
Link alabilir miyim?
Alabilirsiniz tabii ki de.
Anne sen bana artık gidip mi veriyorsun?
Efendim? Hayır, link zararlı. Link olmasın, o zararlı.
Anne çilekli link var.
O çok zararlı, onu bırak. Onu bırak, zararlı dedim ama bak kızarım yoksa.
Hayır anne. Anne o boyalı değil, başka bir şey yasak.
Sen alırsan kızarım sana ama. Hadi çabuk alıp çıkacağız, hadi.
Lollipop yasak.
Gel.
Lollipop.